Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size glutensiz kek tarifi vereceğim. Ee, bu kakaolu bir kek olacak. Ben üç yumurtayla bir bardak şekeri daha önce çırptım. Ee, videodan önce çırptım çünkü mikserle uzun bir zaman çırpmak gerekiyor. Böyle köpük köpük olabilmesi için. Ee, o yüzden ses olmasın diye ben daha önceden çırptım. Hazır beklettim. Ee, malzemelerim glutensiz un kullanacağım. Sinangil'in. Pardon. E, mutfağın ışığı biraz karanlık oluyor. O yüzden başka bir ışık yakmıştım. O da <laughs> yanıp sönüyor. Glutensiz un kullanacağım. Yine bir e, nohut unum var. Glutensiz. Sarı mercimek unum var. Ve e, kuru fasulye unum var. E, mısır nişastam var. Ayrıca e, sarı mercimek unu kullandığım için az bir su kullanacağım. E, sıvı yağ kullanacağım. Yarım bardaktan biraz fazla. Süt kullanacağım. Yoğurt kullanacağım. E, kakaom var. E, kalıbımı yağlı kağıt serdim. Hazır beklettim. Her şeyim hazır olsun istedim. Hadi başlayalım. Ee, daha önce çırptığım için ben önce içine sıvı malzemelerimi ekleyeceğim. Sütümü koyuyorum. Yağımı koyuyorum. Ee, bir kase kadar yoğurdum var. Onu kullanıyorum. Ve çok az bir unum var. Ee, özür dilerim, suyum var. Ee, bu da sarı mercimek ununu kullanırken biraz su kullanmak gerekiyor. Oda sıcaklığında yarım bardaktan az bir su var. Şimdi bunları bir çırpacağım hafifçe. Çok basit bir tarif zaten. Şimdi içine ben önce kakaomu koyuyorum. Ee, böylelikle kakao daha güzel rengini veriyor. Ee, yarım fincandan biraz fazla, çay fincanından biraz fazla bir kakao. Yine bu glutensiz bir kakao. Ben bunun içine hemen kabartma tozumu, vanilyamı ekliyorum. Yine bunu bir çırpıyorum. Çırparken yine e, bir bardak kadar e, glutensiz Sinangil'in unundan ekliyorum. Bunun kıvamı çok koyu olmuyor zaten.
Bundan sonra da miksere gerek kalmıyor. El çırpıcısıyla çırpabiliyorsunuz. yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz. Çok kurutmamaya dikkat edin. Bu böyle hafif, e, nemli, böyle ıslak güzel bir çikolatalı kek gibi oluyor. İçine bir bardağa yakın, e, sarı mercimek, kuru fasulye ve nohut unu ben karıştırdım. Onu koyuyorum. Bunu karıştırdım. Şimdi içine, e, kek kalıbımızı ben, e, kelepçeli kalıp kullanıyorum. İçine yağlı kağıt koydum. Daha kolay çıkıyor hem. Boşaltıyorum. Biraz bekleteceğim sizi. Çok basit. Hafifçe ben hava kabarcıklarını alması için şöyle dibine vuruyorum. Yerleşmiş oluyor hem. Ee, bunu dediğim gibi yüz seksen derecede otuz beş kırk dakika kadar böyle çok kurutmadan ara ara kontrol ederek pişireceğiz. Fırına atıyorum ben şimdi. Kekim böyle güzel gözüküyor.